Bugün Sıla'yla birlikte Brezilyalı olmuşuz. Bizim Türk olmamız lazım değil mi Sıla?
Evet.
Ne dedin?
Evet.
Arkadaşlar like atın ki Türk olalım.
Evet.
Biri like attı.
Buyurun.
Arkadaşlar birisi like attı. Ama şimdi de İsveçli olmuşuz. Biz Türk olmak istiyoruz. Şimdi de o zaman abone olmanız lazım.
Evet.
Biri abone oldu. Arkadaşlar şimdi Güney Koreli olmuşuz. Bu da ne? Arkadaşlar şimdi ise bağlantıyı kopyalarsanız Türk olma ihtimalimiz yüzde doksan dokuz. Birisi bağlantı kopyalıyor. Arkadaşlar bağlantı kopyaladığınız için teşekkür ederim. Sonunda Türk oldum. En güzel bayrak. Hoşçakalın.